Merhaba arkadaşlar. Şimdi size doğru sözlü ve iyi kalpli ahtapotun hikayesini anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Bir gün kendini denizlerin kraliçesi sanan bir balık varmış. Onunla herkes arkadaş olurmuş. Bir de iyi kalpli ahtapotumuz var tabii bizim. Onunla da kimse arkadaş olmak istemezmiş. O yüzden hiç de arkadaşı yokmuş. Balık, bu bizim böbürlenen balığımız. O yüzden ah ben hep arkadaşım var, ha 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 senin yok diye dalga geçermiş. Bizim balığımız da buna çok üzülürmüş. Yine o günlerden bir tanesinde arkadaşlarını izleyen ahtapot oturmuş böyle el çenesini avuçlarının içine almış böyle onları izliyormuş. Ne de güzel oynuyorlar diye iç geçirmiş kendi kendine. Onlar da oynamaya devam etmişler.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir masal anlatacağım. Masalın adı Yaramazlığın Sonu. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uçsuz bucaksız bir denizde Pompon adında bir ahtapot yaşarmış. Pompon'un ailesi onu pek uzaklara göndermezmiş. Pompon ve arkadaşı Yogi bir gün Pompon'un ailesinin em, göndermediği yerlere merak edip gitmişler ve orada bir köpek balığı görmüşler. Ve köpek balığı onları fark edince onları kovalamaya başlamış. Pompon ve Yogi çok korkmuşlar ve var güçleriyle koşmuşlar. Koşmuşlar, koşmuşlar, koşmuşlar ve evlerine varmışlar.
Merhaba, sizlere bir hikaye hazırladım. Hikayemin adı Renkli Kanlı Ahtapot. Ahtapot bir gün uyuyormuş. Uyanmış. Karşısında bir sürü kaplumbağa yavruları görmüş. Ve kaplumbağa yavrularına ahtapot demiş ki, siz burada ne yapıyorsunuz demiş. Kaplumbağa yavruları cevap vermeyince ahtapot bağırarak, siz burada ne yapıyorsunuz demiş. Sonra kaplumbağaların yavruları, yavrularının anneleri aralarından çıkmış. Kaplumbağa, kaplumbağa da ahtapota demiş ki, sen benim yavrularıma niye bağırıyorsun demiş bağırarak. Ahtapot da ee, hiç bağırmıyordum, ne yapıyorsunuz dedim de cevap vermediler demiş. Kaplumbağaları annesi hiç yüzüyorduk demiş.
Ahtapot ve Dalgıç. Bir gün bir dalgıç suların derinliklerini keşfetmek için suyun derinliklerinde yüzmeye, koy, yüzmeye koyulmuş. Biraz ileride bir mağara görmüş. Mağaranın içinde bir ahtapot duruyormuş. Ahtapotu yakından incelemek için yaklaşmış. Ama yaklaştığı anda ahtapot onu kıskıvrak yakalamış. Tam ahtapot onu yiyecekken uzaklardan bir balık gelmiş ve dalgıca "Çabuk şu bitkiyi al ve ahtapotun ağzına at" demiş. Bunun üzerine dalgıç da bitkiyi alıp ahtapotun ağzından içeriye atmış. Birdenbire ahtapotun ellerinin, elleri zayıflamış ve içinden kurtulmuş. Sonrasında balığa teşekkür etmiş ve evinin yolunu tutmuş.